Yukarıdaki hükümlerin aşağıdaki kanunlardan hangisinde geçtiğini soruyor arkadaşlar. Hükümlerimizde neden bahsediyor? Liselerde fen ve edebiyat şubeleri açılsın. Avrupa'da uzmanlar getirilerek mesleki eğitim geliştirilsin diyor. Zaten şıkların içerisine baktığımızda iki tane eğitimle ilgili şık olduğunu görüyoruz. Teşkilat-ı Esasiye anayasadır. Direkt eğitimle ilgili hükümlere yer vermez. Ne verebilir mesela? İşte herkesin eğitim hakkı vardır diyebilir. Çünkü kişi hakkı ve özgürlüğü. Ama eğitimin içeriğine dair, okulların içeriğine dair bilgi vermez arkadaşlar. Nisab-ı müzakere demin söylemiştik. Toplantı yeter sayısıydı meclis için. Hiç alakası yok. Kabotaj Kanunu, denizlerin ve deniz işletmelerinin millileştirilmesi, eğitimle doğrudan bağlantısı yok. Köy Enstitüleri Kanunu ile açılmış olan köy enstitülerinin temel amacı nedir arkadaşlar? Halk evleriyle karıştırma Mehmet. Daha doğrusu millet mektepleriyle karıştırma, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar köy enstitülerinin temel amacı şu. Bakıyoruz köylerde, köylerde görev yapacak farklı niteliklerde bilgi ve tecrübe sahibi öğretmen yetiştirmek. Örneğin ne diyor? İşte bilimden anlasın, müzikten anlasın, ziraattan anlasın, mümkünse sağlık, işte inşaat, okulun ihtiyaçları için anlasın. Çok farklı yönlerde kendini geliştirebilmiş köy öğretmenleri yetiştirmeye amaçlıyor. E bu durumda yukarıda anlatılan şeyle bağlantılı mı? Hayır. Ama arkadaşlar Maarif Teşkilatı Kanunu dediğimiz şey Milli Eğitim Bakanlığı'na dair kanundur. Milli Eğitim Bakanlığı'na dair bu kanunda Milli Eğitim Okullarının içeriğine dair bilgi de yer almaktadır. Köy Enstitüleri İsmet İnönü döneminde açılıyor arkadaşlar. İsmet İnönü dönemi.